Selamlar. Sohbet Muhabbet'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü sohbet muhabbet konumuz bir eleştiri videosu olacak, bir şarkı eleştirisi olacak. Bu şarkıyı bilmeyenleriniz varsa dinlemenizi tavsiye ediyorum. Neden eleştiri yaptığımı da bu şarkıyı dinlerseniz iyi anlarsınız. Zaten şarkıyı dinlemiş olanlar, bilenler varsa da eleştiri yapmamın doğru olduğunu bileceklerdir arkadaşlar. Evet, biliyorsunuz bir tane, belki de bilmiyorsunuz ama bilmeyenler için şarkının ismini söyleyeyim. lvbel c5 havhavhav diye bir şarkı arkadaşlar. Bu şarkıyı bilenler biliyor. Dinlemiş olanlar dinlemiştir. Dinlemeyenler de bir dinlesinler. Eleştiri yapmamın ne kadar doğru olduğunu anlayacaklar. Bu şarkıyı dinleyip de beğenen kişilerin müzik zevki yok arkadaşlar. Ve bu şarkıyı dinleyip de beğenen kişiler bir daha müzik dinlemezse çok hora geçer, çok hayra geçer arkadaşlar. Hayra geçmiş olur. Yani şarkının içinde şarkının başlığı havhavhav diye bir şarkı. Yani siz bu kadar saçma bir başlığın içerisinde bu kadar saçma bir şarkının ismine açıp da dinleyip beğenebilme ihtimalinizin olduğunu düşünüyor musunuz? Hiç dinlememiş olan bir kişiye soruyorum. Bu şarkıyı lvbel c5 havhavhav şarkısını hiç dinlememiş olan bir kişiye soruyorum. Şarkının için başlığında, yani şarkının isminde havhavhav diye bir şey, isim geçen bir şarkıdan ne bekliyorsunuz? Ya da bu şarkının ne kadar iyi olabileceğini düşünüyorsunuz? Dinlemedim. Sadece şarkının o nakarat kısmındaki geçen havhav kelimelerini biliyorum. Şarkıyı oturup baştan sona kadar dinlemedim. Dinlemeyeceğim de. Ama bu şarkı üzerine yapılmış short videolar gördüm. Bu şarkı üzerine yapılan short videolarında bu şarkıya istinaden dalga geçmek amacıyla yapıldığını gördüm. Şarkıda onlar benim arkamdan havlarlar. Hav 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 diye bir şarkı. Yani bu kelimeler geçen bir şarkı ne kadar iyi olabilir? Ne kadar güzel olabilir? Ne kadar dinletilesi bir şarkı olabilir arkadaşlar? Hani şunu söyleyeyim, yorumlarda şunu da gördüm. Yani bu kadar saçma bir müzik beni etkiledi ve sürekli ben bu şarkıdan çıkamıyorum. Beni bağladı diyenler var. Hani bu şarkısı nasıl bağlayabilir? Nasıl bu şarkıdan kopamazsın? Sürekli dinleme isteği nasıl diyebilirsiniz? Burası da ayrı bir şey arkadaşlar. Yani bu şarkının aldığı görüntülenme sayısı olsun, bu şarkının aldığı like sayısı olsun çok saçma derecede yüksek. Yani şarkı 13 günde 13 milyon görüntülenme almış. 13 milyon. Hani benim diyen sanatçılar bile belki bu kadar görüntülenme alamıyor. Yani çevremizde bildiğimiz hani asıl sanatçı dediğimiz kişiler bile belki bu kadar görüntülenme sayısı alamıyor. Aldığı like sayısı da 117 bin. Yani bu şarkıya like atan 117 bin kişinin kulağı yok arkadaşlar. Müzik zevki yok arkadaşlar. Ne dinlediğini bilmiyorlar. Yani bu şarkıya 117 bin tane like gelemez ya. Bu kadar saçma, bu kadar kötü bir şarkıya bu kadar like sayısı gelemez. 117 bin like da çok az bir like sayısı değil. Bayağı yüksek bir like sayısı. 13 milyon görüntülenme bayağı yüksek bir görüntülenme rakamı. 117 bin like da bayağı yüksek bir like sayısı arkadaşlar. Yani insanlar neden bu kadar çok sevmiş, neresini sevmiş, neresini beğenmiş, neden bu kadar çok dinlemiş, neden bu kadar çok like atmış orasını da anlamış değilim. Yani günümüzde insanlar artık kötü müzikleri sevmeye başladılar. Güzel müzikler dinlenemezken, dinlenmesi gereken, gerçekten kaliteli müzikler dinlenmiyorken, dinlenmesi gereken, yani dinlenilmemesi gereken kötü, saçma, anlamsız müzikler de beğeniliyor. Yani şarkı kadar klibi de saçma. Klibine biraz baktım. Tamamına bakamadım. Yani şarkı kadar klibi de saçma. Zaten bilmiyorsanız lvbel C5 havhavhav şarkısını izleyip şarkıyı dinleyin. Ondan sonra bana da eminim bana da hak vereceksiniz arkadaşlar. Yani bizim gençlik şarkıdan anlamıyor arkadaşlar. Z kuşağı dediğimiz kuşak müzikten anlamıyor. Bu kadar saçma müzikler dinleyip bu kadar saçma müzikleri ön plana çıkarttığınız için sizlere teşekkür etmiyorum. Teşekkür de etmeyeceğim. Yani havhavhav diye şarkı nasıl beğenilir? Bunu da anlamış değilim arkadaşlar. Buna kadar birçok sanatçı böyle saçma sapan şarkılarla bir yere geliyor. Adamın yani lvbel C5 denilen rapçinin umrunda mı bu kadar gelen kötü yorumlar? Umrunda olmayacak tabii ki. İstediğiniz kadar eleştiri yapın, istediğiniz kadar şarkıyı kötüleyin ya da istediğimiz kadar eleştiri yapalım, istediğimiz kadar şarkıyı kötüleyelim, istediğimiz kadar beğenmediğimizi dile getirelim, istediğimiz kadar dinlenilmeyecek bir şarkı olduğunu söyleyelim. Parayı alan aldı arkadaşlar. 13 milyon izlemeye gayet güzel bir izleme almıştır arkadaşlar. 13 milyon görüntülenmeye gayet güzel bir para almıştır. Diğer rapçiler veya diğer sanatçılar gibi lvbel C5'in de kendi YouTube kanalı var. Kendi YouTube kanalına müziği atıyor ve attığı müzikten de arkadaşlar güzel bir izleme rakamı almış. Aldı o güzel izleme rakamından da parayı aldı. Parayı aldı mı aldı. Gerisi o kadar önemli değil kendisi için. O kadar önemli bir şey değil. Parayı götürdü mü götürdü. Bitti. İstediğiniz hakaret, istediğiniz küfür, istediğiniz eleştiri yapın. Adamın çok da umurunda olmayacaktır diyorum. Çünkü bu şarkıdan sonra emin olun daha kötüsünü de yapabilecektir. Ya bu kadar kötü yapacak ya daha kötüsünü yapacak. Yani bir sanatçı ha yani sanatçı olduğunu iddia eden bir ha dediğinde bir sonraki şarkının ne kadar iyi olabileceğini düşünebilirsiniz. Veya bundan sonra iyi bir şarkı yapabileceğine nasıl inanabilirsiniz? Orası da ayrı bir konu arkadaşlar. Ben şarkıyı tamamını dinlemedim, dinleyemem. Sizler belki şarkının tamamını dinlemişsinizdir. Aranızda bu lvbel C5'in havhavhav şarkısını dinlemiş olanlar varsa beğendi mi beğenmedi mi görüş ve düşüncelerini de yorumlara yazarsa sevinirim. Ben bir kısmı, nakarat kısmını duydum ve nakarat kısmının bu kadar saçma olduğunu görünce dedim şarkı da saçmadır, dinlenilmeyecek bir şarkıdır dedim ve şarkıyı dinlemedim. Klibine biraz baktım, klibini de beğenmedim.
Tabii ki gençler beğeniyor. Z kuşağı bu tür şarkıları beğeniyor. Kendisinin rapçi olduğunu iddia ediyor. Ülkemizde o kadar güzel rapçiler varken bu kişiye rapçi denilmesi de doğru değil. Lvbel C5'te kendi ismi değil. Zaten rapçiler bir takma isim kullanıyor arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Sagopa Kajmer gibi, Ceza gibi, Kolera gibi birçok böyle rapçi var. İşte daha ismini sayamadım, işte Patron gibi, Hayki gibi birçok rapçi var. Bunlar takma isim kullandığı için lvbel C5'te kendine böyle bir isim koymuş. Saçma sapan şarkılar yapan, saçma sapan bir rapçi olduğunu da söyleyelim. Benim söyleyeceklerim bunlar. Aldı 13 milyon izleme, 13 milyon görüntülenme ve 117 bin like hak ediyor mu konusuna gelirsek de asla ve asla hak etmiyor diyelim. Bir videoyu da bitirelim. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Böyle eleştiri videoları gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Hangi olay üzerine konuşmamı da istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bana destek için kanalıma abone olup videoma like veya dislike atıp yorum atar. Bildirim zilini de açarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.